Selam arkadaşlar. Bugün büyük bir risk alarak annemden gizli makyaj yapacağım. Bilmiyorum neler olacak. Annem şu an evde değil. Ee, alışverişte. Gel inşallah şimdi gelmez. Çünkü benim bir işim var. Annemden gizli makyaj yapacağım dediğim gibi. E, hangi malzemeleri kullanacağım daha belli değil. Şimdi sizinle birlikte seçeceğiz arkadaşlar. O zaman başlayalım. Oo! Bu arada çok büyük bir risk. Direktmen makyajımı yaptıktan sonra bakacağım aynaya. Sonra direktmen gidip makyaj temizleme malzemesiyle sileceğim. Yoksa annem beni öldürür. Şimdi birinci malzememizi hazırladım. Fondöten. Fazla değil. Azıcık. Çok şu kadar. Bu da çok fazla oldu ama. Neyse azıcık sürerim. Şu şekilde beni daha rahat görmeniz için daha güzel bir yere koyacağım kamerayı. Şöyle böyle sabitleyeceğim ama ilk olarak makyaj malzemelerini de göstermek istiyorum. Şöyle kalemler var, rimeller var burada. Bir de göz parlatıcısı var. Şurada ruj var, rimel var, kalem var, krem var, pompa var. Yani her çeşit işte makyaj malzemesi var. Fazla sürmeden fondötenimi yayıyorum. <laughs> Çok fazla sürdüm, neyse. Bu kadar yeterli bence. Fondötenimiz bu kadarcık yeterli. Ee, bu elimde kaldı. Onu azıcık şöyle yedirip yiyeceğim. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi ise sırada ruj var. Bu ruj benim en sevdiğim ruj olduğu için şu ruju kullanacağım. Bir saniye hemen açıyorum. Elimin fondöteninden ruju açamıyorum. Bir malzeme, malzeme falan yere düşerse battım bu arada. Şu şekilde ruj. YouTube'u ele alarak neler neler yapıyoruz. Ruju fazla abartmış olsam da zaten sileceğim. Annem görmemesi önemli olan. Şimdi sırada rimel var. Rimelsiz makyaj olmaz. Ama rimel sürmek istemiyorum. Sonra e, yüzüme su dökeceğim için rimelin hepsi akar. Ondan dolayı rimel kullanmayacağım. Fazla belli olmuyor ışığından telefonun. Neyse. Şimdi sırada ne var bir bakalım. Allık. Allık süreceğim. Sonra da far süreceğim. Bilmiyorum, belki başka bir şeyler sürerim. Belli değil. Bakarız.
Fazla abartmayacağım. Aslında makyaj yapmayı hiç sevmem ama yine de böyle YouTube için canım istedi. Sıkıldım, YouTube videosu çekmek istedim. Aklıma içerik gelmedi. Böyle bir şey geldi. Sonra bunu yapayım dedim. Evet. Şimdi ben fondötenin üzerine olsa da krem sürmek istiyorum. Olsun, önemli değil. Yine de sürmek istiyorum. İyi, açamadım ya. <laughs> Fazla değil. Oh, oldu. Sadece bu rujun üzerine bir tane koyu ruj daha eklemek istiyorum. Fazla belli olmuyor. Kamerada bakınca aynaya tamam da burada belli olmuyor fazla. Ruj kalın bu arada baya. Bakın bordo. Hii, dişim ruj olmuş. Ih. Bu kadar yeter bence. Artar hatta. Şimdi ise ne yaptık? Fondöten yaptık. Bunu yerine koyalım. Daha sonrasında bir saniye yerine koyayım. Kremi yaptık zaten. Bunu da kapatayım. Rimeli yapmadık ve yapmayacağız. E, ruju yaptık. Sonra bir far kaldı. Farı da yapacağım. Hangi farı yapacağımdan hiç emin değilim. Ama bir tane far var benim burada gözüme çarptı arkadaşlar. Şu benim en sevdiğim far. Beyaz far. Bayılırım. Bunu kullanacağım. Nefret deliye dön. Hmm, yere dökülüyor. Böyle bir farcık. Gözüme süreyim. Ay. Bayılıyorum beyaz farlara. Şimdi böyle çok karışık falan gözüküyor ama sonu gerçekten güzel olacağından eminim. Bir de benim bir tane daha malzemem var. Onu da kullanacağım. En sonunda sonra bitecek diye düşünüyorum. İnşallah. Birazcık yayalım bunu.
Azıcık daha şöyle. Hem makyaj yaparken birazcık kendime sorular sorup onları cevaplayacağım arkadaşlar. Ee, ilk sorum ne olsun? Arkadaşlar aklıma soru gelmiyor. <laughs> İlk sorum o zaman en sevdiğim arkadaşım olsun. En sevdiğim hatta ilk üç arkadaşım olsun. En sevdiğim ilk arkadaşım Şiir. En sevdiğim ikinci arkadaşım bilmiyorum ama yani sınıfta sayılır. Şiir benim komşum. Komşu arkadaşım ve en yakın arkadaşım. Biraz abarttım farı ama olsun. Şiir benim yan arkadaşım, yan komşum yani. Yan değil ama en azından bir yan apartmanda. Ee, en sevdiğim ikinci arkadaşım Yağmur sanırım. Yağmur, e, hatta Şiir Yağmur benim bir önceki şey videomda varlardı. Vampir Köylü. Birkaç önceki videom. O da video çok güzel geçmişti. Bayağı eğlenceli bir video oldu. Arada bazı aksaklıklar oldu ama yine de işte o şekilde bir Yağmur, iki Şiir, üçü bilmiyorum yani. Mira, Mira benim sınıftan arkadaşım. O sanırım. Evet, o şekilde. En sevdiğim yemek arkadaşlar. En sevdiğim yemek mantı. Bayılırım mantıya. En sevdiğim ikinci yemek katıklı. Çoğunuz bilmeyebilir. Biraz fazla abarttım ama ben az az alıyorum şu şekilde. İkinci en sevdiğim yemek katıklı. Katıklı Hatay özel bir yemek. Hani genel olarak Hatay'da oluyor. Başka yerlerde olmuyor demiyorum ama biz de Hatay'da yaşıyoruz. Koronanın birden patladığı bir şehir. Bum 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 diye patlıyor. Böyle. Sonra en sevdiğim sosyal medya uygulaması olur, oyun olur, her şey olur. Şunu söylemek istiyorum. Türkiye'de TikTok kullanmayan insan neredeyse yok. Ama şaşıracaksınız ki ben TikTok'tan nefret ediyorum. Hani genel olarak ben oyun, yani telefonda vakit geçirmeyi sevmiyorum. Sadece video çekmeyi veya video izlemeyi, şarkı dinlemeyi falan seviyorum telefonda. Bu tarz şeyleri seviyorum telefonda. Yani başka bir şey sevmiyorum. Oyun oynamayı ve TikTok izlemeyi tarzında şeyler sevmiyorum. Bu şekilde. Şimdi bitti. Daha sonrasında bir tane daha malzeme var demiştim. O da bu. Göz altına sürülen parlatıcı. Azıcık hızlı olmam lazım. Bitti. Sonunda başardım. Gözüm şu şekilde.
Dudağım böyle. Yanaklarımdaki far pek belli olmuyor. Yine de olsun. Bu da böyle oldu. Şimdi ben hemen lavaboya geçip yüzümü temizleyeceğim. Annem görmeden. Hadi gidelim. Oh, kurtulduk. Şimdi yüzümü temizleyeceğim. Yüzümü temizlemeye geçelim. Şöyle bir böyle suyla yüz temizleme cihazı. İç cihaz diyorum. Yüz temizleme suyu. Peçete aldım. Şöyle. İlk rujumu sileceğim. O zaman tüm makyajım gittiğinde görüşürüz. Oh, sonunda kurtuldum arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Elimden geldiğince güzel bir video çekmeye çalıştım. Anneme de yakalanmadım. Bugünkü videonun sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Zaten annem evde değildi. Seviyorum sizi. Öpüyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Çok güzel bir video sizi bekliyor olacak. Bay bay.